Ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Come from a block where they bang bang. I said that Glock with the Glock ain't no goldie, bro. So you brought what you claiming and show me the one that hey you gon' die tryna toe to toe.
Trench kid, no fuss, gotta run it up. If you thinking I'ma lose, then you never fuck.
I no longer remember the first rule of Fight Club.
Dövüş kulübünün ilk kuralı dövüş kulübünden söz etmemektir. Dövüş kulübünün ikinci kuralı kimse kulüp
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I
Evet, her şeyi satabilir misin? Şu basit kalemi sat bana. Madem her şeyi satabilirsin sat.
Önce yemeğimi yesem, bugün hiçbir şey yemedim çünkü.
Brad, nasıl yapıldığını göster. Bum, sat bu kalemi bana. İzleyelim.
Kalemi satmamı mı istiyorsun?
İşte benim oğlum.
Bu kalem.
Her şeyi satabilir.
Bana bir iyilik yapsana, oradaki peçeteye adını yaz.
Kalemim yok.
Kesinlikle. Arz talep dostum.
Değil hayatını, sıfatını değiştirsen seni kabul etmeyecek insanlara yaranmaya çalışıyorsun. Senin bir ailen yok.
The man who loves walking will walk further than the man who loves the destination. Okay. So what's happened along that process? You've learned to love the journey, right? You love the journey. Man, when you love the journey, the goals just happen. The, the you hit milestones as a side effect, right? Because it doesn't matter at that point. I don't care if I can lift this much weight or run this fast. I mean, that's cool and it's great and I love it.
Arkamdan konuşmanızın hiçbir önemi yok. Önemli olan kafamı size çevirdiğimde susmuş olmanız.
If you leave me, I could die, I swear. You are like the oxygen I need to survive. I'll be honest. Your love is the thought me. I am so obsessed.
I want to chop your
Konuşurken, onun ilgisini çekmek anlamında diyaloğa girdiğinizde başka herhangi birisiyle ilgili, herhangi bir konuyla ilgili dedikodu ve gıybet yapmayın. Çünkü bu erkekleri çok ürkütüyor. Bunun sebebi şu. Başkasıyla ilgili herhangi bir yorum yaptığınızda, olumlu veya olumsuz konuşmaya girdiğinizde şu algıya kapılmasın. Ya bu dedikoducu birisi. Ya bu kızın böyle hani etrafta konuşuyor, benle ilgili de konuşabilir falan gibi bir algıya dönüşmesin. Hiç gereksiz yere böyle bir algı yaratmayın. Çünkü bu saçma bir şey. Yani hiç yoktan maçı kaybetmiş olursunuz. Erkeğin ilgisini nasıl çekersin? Gizem yaratarak. Erkekler gizemli bulduğu, keşfetmek istediği, yani merak ettiği kadının gerçekten peşinden gider. Böyle kadınlar hafif gizem yaratabilen, daha böyle ilk tanışmada her şeyi anlatmayan kadınlar erkeğin ilgisini fazlasıyla çeker.